Her seferinde videoyu kapatıyorsun. Neyse hadi görüşürüz. Ah, şunu da bir kenara atalım. Şu kısmını da keseceğim. Ve arkadaşlar minişimiz. Ah, çok güzel. Çok tatlı. Ya çık çık çık. Ya yine mi? Ya her böyle lastik doku oluyor. Hadi artık orayı da açalım. Ay, hadi açıl. Senin açılmanı çok istiyorum. Seni çok istiyorum. Hadi hadi. Ben de ama işte çıkmıyor. Şu lastikler yüzünden onların hesabını soracağım. Hesabını size soracağım. Her neyse. Ve arkadaşlar minişimiz çıktı. <laughs> Çok sevimli. Ve bunun oynatılışı hakikaten çok rahat arkadaşlar. Minişimizi tanıtacağız. İlk önce şunu sorayım. Ve kötü sonuç. Lastik toka. Arkadaşlar bunu çıkarmak, lastik tokayı çıkarmak kolay oldu. Ama arkadaşlar her lastik diyorum. Her neyse lastik tokayı çıkartmaya çalıştığımda minişin kafası dönüyordu. Anlamışsınız siz benim dediğimi. Her neyse bunu da buraya koyalım.